Survivor iki bin yirmi beş sezonu bomba gibi başladı. Yarışmacıların aldığı haftalık ücretler züğürt çenemizi henüz yormuşken iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonundaki yarışmacı ücretlerini karşılaştırdık. Yarışmacıların aldığı haftalık ücretlerde ciddi değişiklikler olurken Acun Ilıcalı'nın yaptığı zam oranını sizler için hesapladık. İşte detaylar. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aylardır beklenen Survivor iki bin yirmi beş sonunda kaos dolu bölümleriyle başladı. Her yarışmacının haftalık ücret aldığı Survivor'da geçtiğimiz haftalarda bu rakamlar ortaya çıkmış ve züğürt çenemiz epey yorulmuştu. İçerikte de görebileceğiniz gibi Survivor iki bin yirmi beşte en yüksek ücret yüz yirmi beş bin T L olurken en düşük ücret yetmiş bin T L oldu. Geçtiğimiz sezonun ücretlerine dönüp baktığımızda da en yüksek ücreti yüz bin T L, en düşüğü altmış bin T L olarak görüyoruz. Acun Ilıcalı'nın Survivor yarışmacılarına bir yılda ne kadar zam yaptığını en düşük ve en yüksek ücretler üzerinden hesapladık. Hesaplamalarımıza göre en düşük ücret altmış bin Türk Lirasından yetmiş bin Türk Lirasına çıkarak on bin Türk Lirası yani yüzde on altı virgül altı zamlandı. En yüksek ücret ise yüz bin Türk Lirasından yüz yirmi beş bin Türk Lirasına çıkarak yüzde yirmi beş zam aldı.